Dur, şu an beni izliyorsun. Ama garip bir his var içinde, değil mi? Sanki bu cümleyi daha önce duymuş gibisin. Sanki bu videoyu tam da bu saniyede daha önce izlemiş gibisin. Bu anı daha önce yaşadın mı? Yoksa beynin sana şu an kusursuz bir yalan mı söylüyor? Çoğu insan buna dejavu der ve geçer. Ama nörobilimciler ve kuantum fizikçileri bu hatanın aslında gerçekliğin dokusundaki bir yırtık olabileceğini tartışıyor. Bugün hafızanın sana oynadığı en büyük oyunu bozacağız ve videonun sonunda bir daha dejavu yaşadığında ne yapman gerektiğini tam olarak bileceksin. Fransızca'da zaten görülmüş anlamına gelen dejavu aslında beyninin kısa devre yapmasından çok daha fazlası. Eğer bu sadece basit bir hafıza hatasıysa neden dünya nüfusunun %70'i bunu en az bir kez yaşıyor? Ve daha da önemlisi, neden bu hissi yaşadığında sanki bir saniye sonra ne olacağını biliyormuşsun gibi hissediyorsun? Bilim insanları yıllarca buna beyin yorgunluğu deyip geçiştirdi. Ama laboratuvar ortamında sağlıklı insanlarda yapay dejavu tetiklendiğinde sonuçlar herkesi korkuttu. Çünkü denekler sadece geçmişi hatırlamıyordu. Olmayan bir anıyı gerçekmiş gibi sahipleniyorlardı. Peki, senin şu an gerçek sandığın anıların kaç tanesi aslında hiç yaşanmadı? Bunu en son ne zaman yaşadın? Muhtemelen yorgundun, belki stresliydin ya da yeni bir şehre gitmiştin. Genellikle şöyle olur. Bir arkadaşınla sohbet ediyorsundur, o elindeki bardağı masaya bırakır ve bam! O an donar. Işık, ses, o bardağın masaya değdiği an çıkan tıkırtı, her şey tanıdıktır. İçinden bir ses, "Ben buradaydım" der ama mantığın "Hayır, imkansız" diye bağırır. İşte bu çatışma beynindeki iki farklı bölgenin birbirine savaş açtığı andır. Biri kaydet, diğeri hatırla komutunu aynı anda veriyor ama sorun şu ki zamanlama şaşıyor. Beynin şimdiki zamanı yanlışlıkla geçmiş klasörüne kaydediyor. Yani şu anı yaşarken aslında onu hatırlıyormuşsun gibi hissetmenin sebebi beyninin milisaniyelik bir gecikmeyle çalışması. Ama bu sadece buzdağının görünen kısmı. Asıl soru şu: beynin neden bu hatayı yapıyor? Bunu anlamak için beynini dev bir arşiv odası gibi düşün. Gözlerin bilgiyi alır, beynin bunu işler ve en son rafa kaldırır. Bu işlem algı ve hafıza olarak iki ayrı şeritten ilerler. Kusursuz bir otoban gibi. Ama bazen yorgunluk veya nörokimyasal bir dengesizlik yüzünden hafıza şeridi algı şeridinden daha hızlı çalışır. Gözün gördüğü şeyi bilincin henüz algılamadan hafızan "ben bunu biliyorum" diye etiketler. Buna çift işlem teorisi deniyor. Yani beynin sana spoiler veriyor. Filmi izlemeden sonunu anlatıyor. Aslında o anı daha önce yaşamadın. Sadece beynin o anı işlemesi gerekenden çok daha hızlı bir şekilde arşivlenmiş anı kutusuna attı.
Rhinal korteks sana bu tanıdık derken hipokampus hayır, bu anı kayıtlarımda yok diyor. O mide bulandırıcı his işte bu iki patronun kavgası. Peki bilim her şeyi açıkladıysa konu kapandı mı? Hayır. Çünkü bu teori çok kritik bir şeyi açıklamıyor. Dejavu yaşayan insanların sıkça bildirdiği geleceği sezme hissi. Eğer bu sadece bir hafıza hatasıysa neden bir saniye sonra arkadaşının ne söyleyeceğini doğru tahmin ettiğini hissediyorsun? Bazı teorisyenler burada holografik evren modelini devreye sokuyor. Ya beynin hata yapmıyorsa, ya aslında zaman bizim sandığımız gibi düz bir çizgi değilse, belki de dejavu beyninin zaman algısının dışına çıktığı ve tüm olasılıkları aynı anda taradığı o nadir andır. Buna deja reve yani zaten rüyamda gördüm fenomeni de eklenince işler nörobilimden çıkıp kuantum fiziğinin karanlık sularına giriyor. Matrix filmini hatırlarsın. Dejavu sistemde bir hata olarak tanımlanmıştı. Aslında bu çok da yanlış bir metafor olabilir. Bazı bilişsel bilimciler dejavuyu beyninin bir reality check yani gerçeklik kontrolü olarak görüyor ve beynin hafızanın tutarlılığını test ediyor. Sistem kendini güncelliyor. O garip his aslında beyninin sana dikkat et, şu an kayıt alıyorum ve burası önemli deme şekli olabilir. Bu anı daha önce yaşamadın. Ama beynin yaşadığın bu anın gelecekte hatırlanmaya değer bir referans noktası olduğuna karar verdi. Yani dejavu, geçmişten gelen bir anı değil, geleceğe atılan bir kancadır. Bir dahaki sefere o hissi yaşadığında korkma. Dur. Sadece gözlemle. Beyninin o anı şimdiki zamandan koparıp sonsuzluğa kaydetmesini izle. Belki de bu sistemin sana hala buradasın, hala yaşıyorsun deme şeklidir. Peki sen hiç o kadar güçlü bir dejavu yaşadın ki sonrasında ne olacağını gerçekten bildin mi? Yorumlarda o anı anlat. Çünkü belki de o an sadece bir hata değildi. Belki de sadece uyanıyordun.